Cümleten selamlar arkadaşlar. Ben Serkan Yalkın. Borsa Hisse Analiz YouTube kanalından hepinize selamlar, sevgiler. Haftalık analizlerimize geçmeden önce SPK tarafından yayınlanması istenen yasal uyarıyı şu an için ekranda gördüyseniz yasal uyarıyı kaldırıyorum. Haftalık analizlerimizi bir yapalım. Gelelim gram altın tarafına, her zamanki gibi ilk önce gram altın tarafında başlıyoruz. Gram altın tarafında yatay seyir şu an için devam ediyor. Ağırlıklı ortalamaların civarı bölümünde takılmaya çalışıyor. Yani ağırlıklı ortalama civarı bölümlerde hareket etmeye çalışıyor. Çok büyük volatilite kalmadı gram altın tarafında. Yani bu seviyelerde özellikle <clears throat> 800 üstüne doğru gidişler olmadıkça pozitif değilim. Daha aşağıda 774'lerin altında kalıcılık olmadıkça negatif konuma da geçemiyorum. Böyle yatay vaziyette gram altın tarafı devam ediyor. Şöyle <laughs> grafikleri de biraz büyütelim. Biraz daha kısa grafikler yapalım. 80 dakika. Yani gram altın 800 810'lar diyelim hatta ona. 810'ların üstünde kalıcılık lazım gram altın tarafı. Şu an için böyle bir durum söz konusu değil. Yani 810'ların üstünde kalıcılık olursa 846'lar ardından tekrar bir kar satış şeklinde gidebilir. Şu an için gram altın tarafı öyle ne çok pozitif ne çok negatif bir kısa trendlerde çekilecek, kısa trend çekilecek bir yer daha yok. Yani bildiğiniz yatay vari şekilde devam ediyor. Yaklaşık 2 haftadır, 3 haftadır. Zaten 3 haftadır da özellikle belirtmiştik. Şu ons tarafı biraz dikkatimi çekiyor. Ons'ta da gayet güzel bir hareket var. Yani şu şekilde gayet güzel bir hareket. Alt band, tekrar şurada yatay alt band, band, alt band. Tekrar buradan 800 lira doğru sıkışma alanı kendine yapacak. Daha sonrasında 1850'lerin olur. Ons tarafında ciddi bir hareket gelebilir. İlk 1850, daha sonrasında 11 seviyelerine hareket olabilir. Gram altını tetikler ama şu an için değil. Şu an ons tarafı yani ons tarafı üçgen trendde, yani o üçgen formasyonunu tamamlamaya çalışıyor. O formasyonu tahminimce ons tarafında 3 haftaya kadar tamamlanır diye düşünüyorum. Eğer 1850'ye doğru hareketlenme olursa yani gram altın tarafında pozitif o 1810 TL'lerin üstünde kapanışlar gelir. O da pozitif olur. Yukarı yönlü devam eder gram altın tarafı. Yani 810'ların üstünde pozitif konuma geçer. 774'lerin altında negatif konuma geçer. Şu an ne negatif ne pozitif konumda diyelim. Gelelim dolar TL tarafına. Dolar TL tarafı da işte gram altın vari. Ne pozitif konumda ne negatif konumda. Açıkçası hani şu bölgelerin altı çok hoş değil. Yani 13.26'ların altı, 13.25'lerin altı hoş pozisyon değil. Aşağıya doğru hareketin gelmesi lazım o bölümlerin altında ama o bölümlerin altına doğru da gelemiyor dolar TL. Yukarıda 13.90'ların üstüne doğru hareketlense 14.64'ler sanki hızlı şekilde gelecek ama bu da yani bu bölgede yatayvari bir şekilde devam ediyor. Tabii önümüzde bu hafta FED tarafının kararları var. FED tarafında yani 26'sında çarşamba günü akşamı FED kararları var. Bu FED kararı tabii dolar TL tarafında önemli olacak. Çok analist tarafı hani FED bu hafta faiz arttırımı yapmayacak. Bu ay Ocak ayı içinde bir faiz arttırımı, Mart gibi bir faiz arttırımı var. Yine söylemler önemli olacak. Tabii bu hafta artık piyasaya sağladığı likiditeyi ilk önce kesecek. Önümüzdeki dönemde Ocak, Şubat'ta bu likiditeyi kesecek. Mart'ta artık faiz arttırımları şeklinde bir beklenti var. Ama bu beklentiyi yani coinler tarafında şu an görüyorsunuz baya baya aldılar. Yani bizim dolar TL tarafında bu beklentiler baya baya alındı. Yani bunu 18 TL fiyatları görerek bayağı alındı. Yine bu beklenti tekrar alınabilir mi? Tekrar alınabilir. Tekrar tekrar şu 14.64'ler hatta üstüne doğru hareketlenirse yine önü açık bir dolar TL var ama sanki piyasalar açısından bayağı fiyatlandı. Tabi burada şeyleri hariç tutuyorum. Yani Amerikan endeks, hisse senedi endekslerini ve DAX tarafını hariç tutuyorum. Yine Türkiye tarafında da bayağı yani o sert volatilitelerin oluştuğunda FED fiyatların içindeydi diye düşünüyorum. Açıkçası yani bu dolar TL fiyatlarında FED tarafının alacağı çok büyük action'lar almasa çok büyük de hareketleri etkileyeceğini düşünmüyorum. Dolar TL tarafında en azından ben bu şekilde düşünüyorum arkadaşlar. Veya şöyle söyleyelim bunu. 13.90 üzeri kapanışlar gelmedikçe, FED tarafı da çok büyük şahinleşme olmadıkça ben pozitif pozisyona geçmem dolar TL'de. Negatif konumda da değilim ama. Böyle de <laughs> ilginç bir durum söz konusu. Neyse dolar TL'yi bir kenara bırakalım. Biz gelelim DAX endeksine. DAX endeksinde yani burada açıkçası 16.026 seviyeleri önemli bir seviyeydi. O bölgeleri bir türlü geçemedi. Geçtiğimiz hafta için o bölgelere hareket dahi edemedi. 16.000'ler 15.900'ler görüldü. 15.950'ler görüldü. Buradan tekrar aşağıya doğru devam etti. Hala negatif pozisyonda. Yani negatif konumda. Daha önce de Ne söylemiştim, negatif grafik. Hala ağırlıklı ortalamanın altında duran DAX endeksi var. Hala da ağırlıklı ortalamaların altında devam ediyor. Bu şartlarda benim ilk etapta DAX endeksi için şu bölgeler 15.430 daha altında trendin alt bandına doğru bir hareketlenme olabilir. DAX endeksi için önemli. 15.200 seviyeleri kısa bir boşlukta var. 15.200 seviyeleri önemli seviyeler olacak. 15.000 o bölge DAX endeksi açısından önemli seviyeler olacak arkadaşlar. Oralardan belki yukarıya doğru bir tepki hareketi, yani buraya kadar geri çekilme ardından oralardan sert büyük hareket gözlemlenebilir DAX tarafında. Şu an için burada da halen negatif DAX endeksi tarafında çok, ama eğer dedim 15.200 gelir, 15.200 bölgelerine gelirse bir fırsat yaratabilir DAX endeksi tarafı diyeyim. Şu an için negatif DAX endeksi. Gelelim şu SP500 tarafına. SP500 tarafında özellikle şu 4600 seviyeleri önemli seviyeler. Bu bölgeler aşağıya kırılırsa trend kırılımı gelir. Daha aşağıda ilk etapta 4500, daha da altında o 4500 seviyeleri önemli seviyeler olacak demiştik arkadaşlar. Hatta daha da altına doğru kaymalar olursa ben şu bölümlere kadar açıkçası geri çekilme bekliyorum. Yine SP500 tarafında da 4300'lere kadar bir geri geliş, ardından buradan yatay destek bölgesinden sert toparlama hareketi olabilir diye düşünüyorum. SP500 tarafı bu şekilde şu an için grafikler negatif. Ağırlıklı ortalamasını da koyalım. Ağırlıklı ortalamasının altında negatif şekilde devam ediyor arkadaşlar. Hiç yani konum yok. Hareketler olsa dahi, yani yukarıya hareketler olsa dahi tepki nezdinde hareketler olacaktır. En azından şu 4542'lerin üstünde kapanış olana dek burada her yükseliş bir satış fırsatı olarak değerlendirilebilir. Gelelim şöyle bir Bist100 tarafına. Bist100 tarafında da geçtiğimiz hafta özellikle belirtmiştim. Yurt dışı endekslerde ağırlıklı ortalamaların altında bir kapanış ama işte Türkiye tarafında da ağırlıklı ortalamaların üstünde bir kapanış. Yani hem DAX tarafına hem de SP500 tarafına, yani hem yurt dışı endekslerin birçoğuna karşı güçlü durduğunu hissettirmişti Bist100 tarafı. Ardından pazartesi günü yine güzel açılış, güzel kapanış. Salı günü çok ciddi bir satış geldi. Devre kesiciler, hatta devre kesici, endekse devre kesici geldikten sonra Borsa İstanbul da kapanış saati gelmeden Borsa İstanbul tarafı kapandı ve bir daha açılmadı Salı günü işlemler. Daha sonra çarşamba günü bir tepki hareketi oldu ağırlıklı ortalamaya kadar. Ağırlıklı ortalamanın üstünde bir kalıcılık gelir mi gelmez mi? Perşembe günü gelmedi. Ağırlıklı ortalamanın Cuma günde son seansın son işlem gününde tekrar bir ağırlıklı ortalamaya değdirdiler ama ağırlıklı ortalamanın üstüne bir çıkamadık ve çok pozitif olmayan, çok da negatif olmayan böyle bir kapanış aldık. Şimdi arkadaşlar benim görüşümü soruyorsanız benim görüşüm, ben ağırlıklı ortalamaların altında kaldığında Borsa İstanbul tarafında negatif görüntüm şu an için benim devam ediyor. Yani şu an için ben Borsa İstanbul tarafında orta vade negatif konumdayım. Uzun vade sıkıntı yok. Uzun vade şeyler mutlaka taşınılıyor. Ama şu an için orta vade benim görünümüm negatif konumda. Artık geri çekilmeler olursa şu 928 bir bakacağım. 8'ler destek konumunda. Daha altına doğru inerse 1844'ler önemli destekler olarak karşımıza çıkıyor. Burada şöyle bir trend yapacak olursak, kısadan bir trend yapacak, herhalde şu 1928'lere falan denk gelecek diye tahmin ediyorum. Periyotlarla beraber 1928, 1900 herhalde o bölümlerde yakalanır diye düşünüyorum. Hem trendin alt bandı hem de yatay, yani o alıcıların toparlanacağı bölüm herhalde o 1920, 1925, 30 o aralıklarda herhalde bir tepki hareketi bizde de görülür diye düşünüyorum. Eğer geri çekilme devam ederse geri çekilme hareketi. Yukarıda açıkçası olumlu olacağım pozisyon ise şu 2060 diyelim ona, 2050 diye düşünüyordum ben ama 2060 diyelim. 2060'ların üstünde pozitif konuma tekrar geçerim ama şu an için negatif konumda, ağırlıklı ortalamanın altında 2040'ların üstünde ağırlıklı ortalamanın üstüne çıkıyor ama yine de ben bir 2060 kapanışı beklerim. Çünkü daha önceki tepkiyi şu 2060 bölgelerine kadar yapmış, onun üstüne kalıcılık gelmiş. Yani 2060 üstü kalıcılık olmasını açıkçası ben beklerim. En azından orta vade tekrar bir pozisyon alabilmek için şu an için negatif duruyor. Eğer 2060'ların üstünde kapanış yapabilirse ilk etapta 2100, daha sonrasında 2050 bölgesine kadar hareketlenmeler görülebilir. Şu an için ben kısmi negatif pozisyondayım. En azından orta vade negatif pozisyona geçtim diyebilirim. Kısa vadede de biraz negatif pozisyon var. Uzun vade için Borsa İstanbul sıkıntılı değil. Eğer geri çekilme çok ağam şahım geri çekilmeler olursa fırsat olarak değerlendirilebilir diye düşünüyorum. Çünkü hala uygun şirketlerimiz var. Gelelim şu vadeli 30 tarafına. Vadeli 30 tarafı BIST 100'den biraz daha karamsar, BIST 100'den biraz daha volatil hareketler yapıyor. Özellikle o salı gününden sonra vadeli 30 tarafı çok ciddi volatil hareketler, yani 2200 aşağıda, yukarıda 2333 seviyeleri çok volatil bir şekilde o 1, 2, Hatta son günü de ele alırsak 4 gün gerçekten o 2333 2200 bölgelerinde, yani 2333 derken eski rakamlarla söyleyeyim 233 bin 220 bin aralığında 13.000 puanlık eski endekse göre <laughs> 13.000 puanlık, yeni endekse göre 130 puanlık o sert volatil hareketlerle ağırlıklı ortalamalarına değiyor, tekrar geri geliyor, tekrar ağırlıklı ortalamasına değiyor, tekrar geri geliyor, o 2000'lere tekrar ağırlıklı ortalamasına değiyor, 2300 civarlarında tekrar o bölgelerin yakın bölgelerde, o bölgelere yakın bölgelerde kapatıyor. Yani haftalık grafiklere baktığımızda haftalıkta pozitif bir bar değil. Günlük grafiklere baktığımızda günlük grafiklerde ağırlıklı ortalamanın altında kalmış bir grafik. Açıkçası kısa vadede ilk etapta 2000 destek bölgesi, yani daha altında yine şu bölgeler önemli olacak. 2006 daha altı 16 bölgesi, 2016 o bölgeler artık psikolojik de biraz direnç, destek bölgesi vadeli 30 tarafında. Yani daha altına kayarsak ki kaymayı pek düşünmüyorum. Onun altı, yani o 2000 bölgelerin altı vadeli 30 tarafında biraz sıkıntı yaratabilir arkadaşlar. Çok ciddi oranda geri çekilmeler görülebilir. Eğer öyle bir olursa kısa da bir trend çizersek hangi bölgede karşılaşırız? Herhalde şu bölgelerde, yani 2100, 2000 gibi bölgelerde trendin alt bantıyla karşılaşırız diye vadeli 30 tarafında bunu izleyip bu hafta göreceğiz. Acaba bu trendin alt bandına doğru bir hareket yapacak mı, yoksa ağırlıklı ortalamasının üstüne çıkıp tekrar 2414 daha sonrasında 2493 seviyelerine doğru yukarı hareket mi yapacak? Bunu bu hafta izleyeceğiz. Ben dedim ya, biraz Borsa İstanbul tarafında biraz orta vade portföyü nakitte ama eğilimindeyim. Şu an için en azından şu anki dönemde biraz nakitte kalmak da güzel diye düşünüyorum. Gelelim şu belalı BTC tarafına. BTC tarafı biraz bu hafta özellikle çok sıkıntılı günlerden geçiyor arkadaşlar. Coin yatırım sıkıntılı atlatıyorlar. Hem FED tarafından gelecek haberleri önceden fiyatlıyor coin tarafı. FED tarafından gelecek haberlerle birlikte artık herhalde rahatlama olur diye düşünüyorum. Ben Bitcoin taraflarında, yani hem Bitcoin hem de o altcoin dedikleri coinlerde rahatlama olacaktır diye düşünüyorum. Ama şu an için görünüme baktığımızda negatif görünüm var. Ancak Şöyle bir ayda şu bölgelerde ay desteği var. 30 civarında. Bölgeler yine önemli bölgeler. Yani o önemli artık destek bölgelerine de geldi. Şimdi trendlerde işte düşen, kısa düşen trend dediğimiz trend bu arkadaşlar. Şimdi üst bant, tekrar burada alt bant, üst bant, tekrar yatay orta bant, tekrar üst bant, buradan aşağıya doğru giden bir grafik var. <clears throat> Burada FED fiyatlarını bayağı önceden fiyatladılar. Artık yataydan sanki o yataya kadar bile getirmemişler ve buradan yukarıya doğru hareketlenir diye düşünüyorum. Hatta yine coin tarafında bölge önemli olacak gibi yatay bir direnç olarak 600 seviyesi. Bunun üstünde şu 41.500'ler tekrar denenebilir ama mavi yapacağım trend kırılmadığı sürece tekrar o bölümlere gelip tekrar bir satış ve alt banda doğru hareketlenecektir diye düşünüyorum. Ama bu mavi trend yukarıya doğru kırılır ve trendler yukarıya doğru döner. Ona bir şey diyemeyiz ama şu an için hala negatif konum devam ediyor Bitcoin tarafında. Buralardan tepki hareketi olur mu? Tepki hareketi olabilir. Özellikle geri çekilmelerde, yani şu 500 civarına kadar geri çekilmeler buradan tepki hareketi en azından şu 500'lere tepki hareketini tetikleyebilir arkadaşlar. Dikkatinizde olsun. Şu 29.600'ler ne zaman gelir Serkan Hocam, o en dip bölge ne zaman görülür diye soranlar var. Arkadaşlar bence o dip bölüm en azından şu önümüzdeki senaryo içinde FED tarafı eğer çok şahin bir görünüm açıklamazsa, çok şahin bir duruş sergilemezse ben şu an için 29.600 bölgelerinin şu an için görüleceğini pek düşünmüyorum. Ama FED tarafından da çarşamba günü gelecek haberler önemli. Orada şahin bir tutum. Biz bir an önce artık faiz arttırımlarına başlayacağız. İşte genişlemeyi kestik. Artık önümüzdeki Şubat ayında faiz kararı gelecek derlerse, yani faizleri arttırmaya başlıyoruz artık derlerse da belki tekrar önümüzdeki Şubat ayı için o fiyatlamalar olur ve 600'ler görür diye düşünüyorum. Benim düşüncelerim bu şekilde arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Karlı bir pazar gününden hepinize çok çok selamlarımı iletiyorum arkadaşlar. Kısaca şöyle bir toparlamak gerekirse konuyu. Gram altın tarafı yatay. Yine ons tarafı 1850 bu hafta takip edilecek. 1850'nin üstünde kapanışlarda pozitif konuma geçer. Ama orada da sanki bir üçgen oluşumu var gibi. O üçgen kırılmadıkça üçgen civarında aşağı yukarı yatay veya yataya vari bir üçgen diyelim ons tarafında. Dolar TL tarafı o da yatay duruyor. 13.95'te 13.90'lar yukarıya kırılmadıkça pozitif konum gelmez dolar TL'de. Aşağıda 13.25'lerin altında kapanışlar olmadıkça da negatif konum gelmez. Yatay grafik devam ediyor.
DAX tarafı negatif şu an için. Herhangi bir pozitif bir görünüm ben göremedim arkadaşlar DAX endeksinde. Ağırlıklı ortalamaların üstüne kadar yani ağırlıklı ortalamanın olduğu bölüme kadar tepki hareketleri olsa da yine satış şeklinde devam edecektir diye düşünüyorum. SP500 tarafı yine aynı şekilde negatif konumda, ağırlıklı ortalamaların altında. Yine ağırlıklı ortalamaya kadar tepki hareketleri olsa da satışla karşılanacaktır diye düşünüyorum. Gelelim Borsa İstanbul tarafında. Borsa İstanbul maalesef ki 3 haftadır o endekslerden pozitif ayrışma sürecini tamamladı gibi duruyor. Ve ağırlıklı ortalamaların altında ilk kapanış geldi. Haftalık kapanışta negatif. Vadeli 30 tarafı içinde diyecek pek fazla bir şey yok. Orada da negatif bir kapanış var. Ağırlıklı ortalamaların maalesef altında kalmış. Bitcoin tarafı için ağırlıklı ortalamaların altında ama bayağı da o aşırı satım dediğimiz bölgelere gelmiş. Yani buralardan artık tepki hareketleri bir ağırlıklı ortalamalara kadar tepki hareketi sanki önümüzdeki günlerde olacak gibi duruyor. Çünkü satışlar geldi. Artık herhalde 33.500 civarları kısmi dip, oralardan bir 39, daha sonrasında 41.500'lere kadar bir tepki hareketi buralardan gelir diye düşünüyorum. Benim düşüncelerim bu şekilde arkadaşlar. Bu hafta genel olarak toparlayacaksak. Kendinize çok çok iyi bakın. Kanalı beğenmeyi ve daha sonrasında abone olmayı unutmazsanız sevinirim. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın. Hayırlı tatiller, <laughs> hayırlı haftalar. Karlı, bol bol karlı günler diliyorum arkadaşlar. Kendinize çok çok iyi bakın. Hayırlı hafta sonları.